Evet arkadaşlar, bugün size ördek yapımını göstereceğim.
Biraz da koymuş.
İnşallah güzel olur. Siz de beğenirsiniz değil mi Masal?
Ben ben ben.
Beğenmez misin? Şöyle yakınlaştıralım.
Bibi.
Evet, şöyle yuvarlıyoruz. Sonra bunu şöyle yapıyoruz. Evet. Şimdi ağzını yapacağım.
Anne, anne bu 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 bunu bu iyi düştü.
Elini yapalım şimdi. Elini de yapacağız. Bir dakika.
Dur ben yapayım.
Aa, bakın ördek. Ördek oldu. Bu da gözü olsun. Evet arkadaşlar, bugün ördek yaptık birlikte. Masal da bebek yapmış ama bebeğin kolu kopmuş. Çok güzel bir ördek oldu bu. <laughs> Güzel oldu mu Masal?
Evet.